En önemli mevzulardan biri gençlik. Ben de e, belki de Türkiye'deki en genç belediye başkanı adaylarından birisiyim. Gençliğin içerisinden geldim. dört sene boyunca ilçemizde Anadolu Gençlik Derneği'nin ilçe başkanlığını yürüttüm. Özellikle liseli, üniversiteli gençlerle iç içe biriyim ve gençliğin ne istediğini çok iyi bilen biriyim. Biz bugün gençlerden dert yanıyoruz. Onları kuşaklara ayırıyoruz. Ondan sonra onlara farklı isimler takıyoruz. Onlar da onlara kızıyoruz. Ondan sonra bu nesil nereye gidiyor diyoruz. Gençlik nereye gidiyor diyoruz. Ama tüm bu tespitlerimizin arkasından gençlere bir çözüm, bir öneri ve bir proje sunamıyoruz. Tabii ki de durumu tespit etmek, problemi tespit etmek çok önemli bir şeydir ama çözümünüz ne? Çözüm teklif etmeniz gerekir. Bugün Türkoğlu'ndaki bir gencin e, gençliğini kahvehanede çürütmesini istemiyorsanız bu gence bir şey sunmak zorundasınız. Bizim memleketimize e, kazandıracağımız en önemli faaliyetlerden, e, projelerimizden birisi ise e, hem bir kültür merkezi hem bir spor merkezi kazandırmak olacak. İlçemizde Türkoğlu Spor diye bir futbol takımımız var. Ama biz diyoruz ki, hatta ben de Türkoğlu Spor'da uzun dönem futbol oynamış birisiyim. E, takımım, evim, hala da lisansım Türkoğlu Spor'da. Deprem öncesinde de yine gençlerle beraber e, futbol oynuyordum. Ama e, Türkoğlu'ndaki yani tek spor futbol değil. Biz bunu Türkoğlu Spor Kulübü başlığı altında futbol, basketbol, voleybol, handbol, yüzme, okçuluk, uzak doğu sporlar şeklinde e, alt spor dalları kuracağız. Ve memleketimizdeki her bir gencin kabiliyetine göre bir spor dalında e, kendini yetiştirmesini, geliştirmesini ve buradan başarılar elde etmesini e, arzu edeceğiz. Ben inanıyorum ki bu gençlerin içerisinden gelen biri olarak bizim e, ilçemizden çok rahat profesyonel futbolcular çıkabilir. Çok rahat e, milli atletler çıkabilir. Çok rahat. E, çok rahat milli yüzme sporcuları, milli sporcular çıkabilir. Sadece bizim gençlerimizin elinden tutarak onlara bu imkanı sunmamıza bakıyor. Aynı şekilde ilçemizde bir kültür merkezimiz yok. Halk kütüphanemiz dahi hükümet konağının bir içerisinde bir kıyısında e, maalesef e, çok da uygun olmayan şartlarda e, bir hizmet sunuluyor. Fakat biz kazandıracağımız kültür merkeziyle içerisinde hem sinema salonunun bulunduğu, hem tiyatro salonunun bulunduğu, hem konferans salonunun bulunduğu, hem halk kütüphanesinin, kafeteryasının ve çeşitli hobi odalarının, gençlerin e, yeni hobiler edin, edinebileceği, e, kendilerine yeni alanlar keşfedebilecekleri alanların bulunduğu bir kültür merkezini ilçemize kazandıracağız. Kazandırmak mecburiyetindeyiz. Çünkü e, gençlerimizin bunlara gerçekten e, çok ciddi manada ihtiyacı var. Yine spor kompleksinin içerisinde muhakkak yüzme havuzu, kapalı yüzme havuzu kazandırmamız lazım. Ve biz bunu bunun sözünü veriyoruz. Muhakkak bunu yapacağız. Ee, bizim ilçemizde yüzme havuzu var mı? Var. Yılda iki ay.
iki ay kullanıma açık. Yaz döneminde yine hava şartlarına göre e, kullanabildiğimiz bir yer. Fakat biz e, on iki ay, dört mevsim kullanabileceğimiz bir kapalı yüzme havuzuna ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz. Anneler babalar e, gönül rahatlığıyla çocuklarıyla haftada iki gün, üç gün e, bu imkandan faydalanabilirler, faydalanmalılar. Zaten az önce bahsettiğim spor dallarının da e, temelinde e, bütün iç, hepsinin içinde barındıran spor da yüzme sporudur. E, bu anlamda kapalı yüzme havuzunda memleketimize inşallah kazandırmış olacağız. Diğer bir sosyal e, projemiz Teneffüs Park. Teneffüs Park dediğimiz hadise şu. Bugün benim de iki tane evladım var. Erkek çocuğu ikisi de. Özellikle erkek çocuklarını evin içerisinde zapt etmek gerçekten çok zordur. E, bir süre sonra annelerine sararlar, babalarına sararlar. E, bizim ilçemizde anne babaların, ebeveynlerin çocuklarını alıp doyasıya vakit geçirebilecekleri bir, bir alan yok. En iyi ihtimal Maraş merkeze, işte alışveriş merkezlerine falan gitmeleri gerekiyor. Fakat biz genişçe bir alana yayılmış, içerisinde bir çocuğun e, zevkine göre isteyebileceği her türlü e, oyunun bulunduğu bir Adana Teneffüs Park dediğimiz hem çocuğa teneffüs hem anne babaya teneffüs olacak bir alan inşa edeceğiz. Bunun içerisinde çocuk girdiği zaman macera parkından tutun tırmanma duvarına kadar, e, pentatlondan kum havuzuna, gezinti treninden labirent parkuruna, atlı karıncasından şişme parkına, e, akülü arabasından çeşitli atölye, atölyelerine her şeyin olduğu ve anne babaların da yine oturup çayını kahvesini içebildiği bir mekanı belediye hizmeti olarak e, ve cüzi bir ücretle vatandaşımıza e, inşallah ebeveynlerimize sunmuş olacağız.